Doğallığını bozmaması. Bugün Ataköy Mahallesi'nde e, belediye başkanımızla beraber e, muhtarımın misafiri olarak buradayız. E, aynı zamanda belediye başkanımıza sabah gelirken burada bir park yaptıklarını ve namını duymuştum. Çok güzel bir yer olduğunu duymuştum. Yani bir an önce bittiğini göreyim. E, burada yürüyüş yapalım, sporu burada yapalım. Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Ataköy'ün çalışkan muhtarı Muharrem Özdemir Bey'e belediye başkanımızdan bu talebi yaparak buraya bu parkı kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten harika bir şey. Yani Afyonkarahisar'ın yukarısında bu Ataköy Mahallesi'nde böyle bir eser yapmak inanılmaz bir şey. Ee, Afyonkarahisar Belediyesi'nin birçok hizmetini gördüm geldiğimden beri ama burada çok farklı duygulara kapıldım. Çok hoşuma gitti. Önemli olan şey bir, elli iki bin metrekare gibi bir büyük bir alan içerisinde çok güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. İki, doğallığını bozmamaya çalışmışlar. Avrupa'daki parklar vardır. İşte içinde insanların rahatlıkla yürüdüğü, onlardan eksik kalmaz, çok daha güzel bence.
Sayın Valimizin de ifade ettiği üzere elli iki bin metrekare alan üzerine kurulan mühimmat deponun önündeki alana yapılan parkı yerinde görelim istedik. Henüz daha bitmedi. Küçük küçük dokunuşlar kaldı. İnşallah onlar da bittikten, spor aletleri de yerleştikten sonra Ataköy'e, Ataköylülerimize, Afyon halkımıza kullanımını açacağız burayı. Güzel bir park oluşturduğumuzdan şüphemiz yok. İnşallah bundan sonra da diğer mahallelerimizde de uygun bulduğumuz alanlarda e, park bahçeleri olarak e, yeşilden doy-, Afyon'u doyurmaya çalışacağız.
Ataköy halkı olarak valimize, belediye başkanımıza, devletimize sahip çıkmalıyız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben iki bin dörtte göreve geldim. on yıl köy muhtarlığı yaptım. Şimdi geri, geri tarafını mahalle muhtarlığına devam ediyorum. Ataköy'e, Afyon halkına hayırlı uğurlu olsun. Buradan tekrar diyorum Sayın Valime de, Sayın Belediye Başkanıma da çok teşekkür ediyorum.